Hoş geldin abla, buyur. Öyle alayım seni. Yeterli mi? Yeter, yeter. Bu hizmetten memnun musunuz?
Evet mi?
Köyünüze birkaç seferdir geliyoruz.
Hı hı. Evet, memnunuz, Allah razı olsun.
Ee, her zaman kuaföre gidebiliyor musunuz?
Yok, gidemiyoruz maalesef. Elimiz değmiyor, çalışıyoruz.
Evet.
Zamanımız olmuyor.
İyi mi? İyi. Saatleri olsun. Nasılsın, iyi misin canım?
İyiyim.
Nasıl keselim saçlarını?
Şu kadar.
O kadar. Düz kesiyoruz.
Evet.
Kıpırdama. Kıpırdamayalım.
Sakalını alacağız şimdi. Senin sakalını yapacağız. Güzelce.
Şöyle.
Tamam.
Dört yıldır e, bu projedeyiz, mobil kuaförde. E, karış karış tüm ilçelerimizi geziyoruz mobil kuaförle. E, gitmediğimiz kırsal kesim kalmadı. Kuaförü ve berberi olmayan. Oradaki vatandaşlara hizmet veriyoruz.
E, şimdiye kadar on dokuz bin üç yüz doksan sekiz vatandaşımıza hizmet verdik. Amacımız daha fazla vatandaşa hizmet vermek ve daha çok, e, insanlara dokunmak. Ve vatandaşımız çalıştıklarından dolayı ya da iş güç olduğundan dolayı gidemiyorlar ve maliyet çok fazla arttığından dolayı hiçbir şekilde hiçbir işlem yaptıramıyorlar. Biz de vatandaşımızın ayağına kadar gidip ücretsiz bir şekilde hepsini bir arada yapıp oradan ayrılıyoruz. Bundan vatandaşımız çok memnun ve, e, hani her gittiğimiz köy tekrar tekrar istiyor. Talep çok fazla. Ee, biz de bu hizmeti verdiğimiz için çok mutluyuz. Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak, e, vatandaşımıza karış karış gitmediğimiz, e, ilçe kalmayacak. Bu hizmeti, e, tüm vatandaşımıza duyuracağız ve memnuniyetle bu hizmeti vermeye devam edeceğiz.
Bu hizmet e, gerçekten Vahap Başkan için e, çığır açıyor her zaman Mersin'de. Her zamanki gibi yeniliklerin başkanı diyoruz. Ve e, vatandaşlar da çok memnun. Gördüğünüz gibi sabahtan beri de e, vatandaşların yoğun ilgisi oldu. Gerçekten mükemmel bir hizmet. E, kimisi tarlada çalışıyor, gidemiyor. Kimisi bağda, bahçede. Onun için hem bayanlar için hem erkekler için güzel bir hizmet. Çok memnunlar bu hizmetten. Gerçekten e, tarih yazacak bir hizmet. E, bir de şöyle düşündüğün zaman bir zaman, bir para, ikisi de önemli şu anda bizim için. İkisi de bizim için kısıtlı. E, onun için bu hizmet süper bir hizmet. Ayağımıza geldi yani bugün.
Ben saçımı boyattım, kızım saçını kestirdi. Zaman bulup gidemiyoruz, tarlada çalışıyoruz. Gittiğimiz zaman imkanımız olmuyor. Yerine göre paramız olmuyor, yaptıramıyoruz. Güzel yani, memnunuz. Ayağımıza kadar gelen bu hizmetten çok memnunuz, çok sevdik. Teşekkür ediyoruz.
Çok memnun kaldık. Çok teşekkür ederiz. Kuaföre gidemiyoruz ki. İşlerimizden dolayı, maddi durumumuzdan dolayı gidemiyoruz. Bugün ben saçımı boyattım. Bunu yaptırmış olsam yedi yüz sekiz yüz sadece bizim. Ama bütçemizi aştığı için biz yaptıramadık. Bizi düşünün, bir başkanımız var.
Ben saçımı kestirdim, ördürdüm. Abla çok tatlıydı, çok güzel ilgilendi benimle. Benim de ileride o sevdiğim meslek kuaför olmak. Bugün çok mutlu oldum. Saç kesim, saç kesimim çok hoşuma gitti.
Saç kestiriyor. Icardi modelini istedim. Benim önce kesti, çok güzel oldu. Abi çok sevdim. Saç kestim, hoşuna gitti.